Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle G T A beş oynayacağım. Ama ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Bu yola başladım. Devam ediyorum. Güzel işler yapıyorum ama büyümem çok az. Abone olmuyorsunuz. İzleyip geçiyorsunuz videoyu. Hani ilk izlemem altı bin yedi bini bulmuş ama abone sayım hala beş yüz. Lütfen ee, videolara likelayıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şimdi o lüks evimizdeyiz. Yine karı yatmış. Şşş, karı kalk yemek yap bana. Şşş. Lan karı sana diyorum. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Uyuyorum öyle. Hele bir siktir git. Tamam ya, ne kızıyorsun? Evet. Burası benim gardırobum. Burası benim gardırobum. Gardırobumda çok deli işler yapacağım. Ne alaka? Evet, evimde koşarak gidiyorum. Bir tanenin sesi geliyor. Ne diyorsun ya? God. Aynen, kesinlikle. Neyse, harçlık istiyor. Verelim mi vermeyelim mi? Verelim ya. Al al hadi. Hadi bununla kendine tost most bir şey alırsın. Heh. Lan elli dolar mı? Lan elli doların ne tostu? Ben tostçuyu tasını alırım elli dolarla. Neyse, ben nereye gidiyorum? Çıkayım hele şuradan. Artık. Aynen. Aynen. O bu çılgın evimin bir manzarasına bakayım. New York manzarası. Pardon, New York'ta değildik değil mi? Evet, şuradan böyle bir New York manzarası.
Semt bizim, kuş uçarken alır izin. Caddeler bizim, mevzular bizim. Aradım olay var sallamalar.
Oo. Evet, nereye gidelim? Nereye gidelim? Michael's House. Burası zaten benim evimin önü. Ama önce bir araç, önce bir silahlarımızı bir şey yapalım ki. Araç. Aynen, bu araba idolüm. İdolüm ne? Bu ara favorim. Evet, bir araba bulduk. Oh. Şş, ileride radar var. <laughs> Ve bir de tanımadığın birine bunu yaparsın ya. Ne yapıyor lan?
İlk başta aranmamızı kapatalım gençler. Havaalanına gidelim. Wanted never. Asla yakalanmama. Evet. Bu açıksa ya bu hile hala alışamadım. Evet gençler. Havaalanındayız. Havaalanındayız. Bakalım uçak iniyor mu? Evet, uçak iniyor. Şu uçağı kaçıracağım. Yolcu uçağı kaçıracağım gençler. Bunlar da hızlı olur ya, bir bakayım hele. Bunlardan kaçırabiliyor muyum? Oo, kaçırabiliyormuşum. Ama yok, ben gidip şunu kaçıracağım. Vazgeçtim. Ben gidip şunu kaçıracağım. Evet.
Ey anam, tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur.
Hey sen pilot, o sevdiğim kız içeride. Onu bana vermelisin. Evet. Sanki Şahin kullanıyorum. Gel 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 gel. Evet, kaçıracağım. Önce bir park edelim böyle doğru düzgün. Tam hızlanmamız lazım çünkü. <laughs> Geri geri kalkabilir miyim böyle şey yaptı da. Geri geriye boş verin de gençler. Kalkacağım bakın şimdi. Aynen böyle titriyoruz. Yolcuları inmeden kaçırıyorum. Kalkın ulan. Yalnız yamuk kalktık sanki. Ama çok güzel kalkıyor be. Çok güzel kalkıyor. Oo. Türbülans, türbülans.
Uçak türbülansa girdi. Yolcuların yaşadığı dehşet böyle görüntülendi.
Lan ne kalktık? Mayday, mayday. Görüş mesafesi çok düşük. Mayday. Yeter bu kadar. Sıkıldım. Aynen sıkıldım. Şimdi değişik araçları deneyelim. Bir tane Hydra diye bir şey keşfettim. Gençler çok güzel o ya. Uçak çok iyi. Hı. Çok iyi. İçinden bir çıksam. Aynen. Bu uçak gençler yerinde kalkıyor. Bakın. Bakın bak şimdi nasıl yerinden kalkacak. Böyle uçak mı olur? Lan sen nasıl yerinden kalkıyorsun? Yo ona değil ya, buna bak. Patlatacağım. Şimdi bak bununla çok güzel bir kalkış yapacağım. Gençler savaş uçağıyla kalkış yapıyorum. Bingo! Çok güzel kalkıyor bu. doksan derece dik açıyla. Sana geliyorum.
Low ne dedi? Low airspeed. Aynen. Gençler buranın altından geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Wow. <laughs> Kaydet diyor gençler. Wow, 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 wow. Hava hızın çok kötü diyor. Aynen. Şeyin ortasına bir iniş yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Ee, güzel anlar çıktı. Ben çok zevk aldım. Her videonun sonunda söylediğim gibi. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şuraya koyacağım videoyu da izleyin. Şuradan da abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir.